Sizinle sizinle birlikte Aptal Tanrı'ya oyununu oynuyoruz.
MediaMarkt'ta stokları eritiyoruz. Akıllı telefondan Airfryer'a, blender'dan ütüye yüzlerce elektronik ürün MediaMarkt'ta sizi bekliyor.
Tamam mı? Oyunun devamı geri gelsin diyenler abone olsun.
Yapabileceklerini keşfet.
Aptal Tanrı, Tanrı seçiliyor.
Media
Tanrı ben oyun.
Peki ya obalar?
Hayır olamadım.
Obalar ne halde?
Yanındaki çocuk oldu ya.
Ova ailesi mal müşerrefini satamadan geri getirir.
Saklanmam lazım. Görüşürüz.
Tüccarlar da alışveriş yapacak güç yok. Hepsi obalıya aynı şeyi söylermiş.
Abi niye dönüştü bu? Abi abi hayır ya, ben yanındayım sırf.
Ancak ticari
Hayır o elbise siyah dedi.
Senin diyecek bir şeyin yok mu? Yeni şehri savunurken ordusunun başında olmayan subaşı.
Hayır düştük ya.
Senin diyecek bir şeyin yok mu?
Oh ya. O zaman bu yadaki video sonlanacak. Ama biraz oynayayım.
Musul'da oturduğun ahalinin vaziyetini dahi bilmez. Nedir senin meziyetin? Beni yalnız kovmak mı?
Arkadaş. Bir saat sonra. Uf ya. Neyse. Bye bye. Bu kadar video.
Sen vazifenin aslı için benden müsaade istedin.